Astrolojide 29 derecenin önemi. Doğum haritanızda bulunan gezegenler 29 derecede konumlanmışsa hayatınızda o gezegenin etkilerini güçlü hissedersiniz. Mesela, Malcolm X'nin doğum haritasında Ay, Koç burcunda 29 derecede yer alıyor. 29 derece, astrolojide gezegen enerjisinin doruk noktasıdır, yani her burcun en son derecesinde bulunan gezegen, o burcun özelliklerini tüm yoğunluğuyla yansıtır. Koç burcu, cesaret, girişimcilik ve ani aksiyonlarla özdeşleşir. Malcolm X'nin Ay konumundaki bu kritik derece, onun duygusal yapısında ani tepkiler, yüksek enerji ve risk alma eğilimini vurguluyor. Onun iç dünyasında önemli dönüm noktalarını, ani uyanışları ve özgürlük arayışlarını tetikleyebilir. Kısacası, 29 derece, hayatımızda kritik anlarda devreye giren bir güç olarak, duygusal enerjilerin doruğa ulaşmasını sağlar ve kişisel motivasyonumuzu belirleyici hale getirir.